Arkadaşlar bugün sizlerle Kale Savaşı'nın hilesini göstereceğim. Hepsi oyuna geçiyor. Evet, yanımda Burak arkadaşımız var. Durun arkadaşlar, yenileyelim. Bugün sizlerle güzel bir video çekmeyi umuyorum. Ama videoyu beğenmeyi unutmayın. on beş beğeni gelirse yeni video çekeceğim. Oyunda olduğunu göstereceğim bu sefer. Çıkarttığımız kahramanları. Çıkmıyor ya. Bir taktik söyleyin de yapak.
Aha.
Evet, öcü. Devam edelim.
Buraya.
Biraz sesini alsam. Bakayım neler çıkmış. Evet, gösterelim hangileri çıktığını. Öcü. Bakın yeni kahramanlar oyunda. Bu kadar. Evet, Trackers. Evet, bir tane geçtik. Kutsal Savaşçı. Evet, Aries. Evet, Şahmeran çıktı. Güzel bir kahraman da. Evet. Ananı sikeyim, güzel bir şey çıktı sonunda. Gördüğünüz gibi çıkıyor arkadaşlar. Bunu kesin oyuna getireceğim. Evet, Ölüm Şövalyesi. Balkabağı. Medusa. Dayı çıktı be.
Dayı.
Güzel. Oo, oyun bazan. Güzel.
Şahmeran bir daha çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine çıktı. kırk bin iki yüz geme. Bakalım hangi kahramanlar çıkarmışız. Bir Aries, Paladin, Omdikin, Ölüm Şövaliyesi. Videonun içine sıçtı. Allah belanı versin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi diğer az önceki ilk sesten dolayı <laughs> özür dileriz. Tamam arkadaşlar, oyuna devam edelim. Evet, sihirbaz çıkardık. Evet, boz bir şey çıktı bir tane de. Evet arkadaşlar, bir tane geçtik ama bakarız. Evet, prenses yok.
Uuu, Prensese.
Evet, çok güzel bir kahraman çıkardık. Valentina çıktı, güzel. Oo, Zalim Drake, güzel. Oo, Durak Durakla. Bunların hepsi oyunda. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sınırlarımızı zorlamaya az kaldı. Biraz gem bırakalım. Boz bir çift yine çıktı. Basılı tutup bırakalım bakalım. Basılı tutup bırakıyorum ve özel kahraman çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ninja çıktı. Evet arkadaşlar, diğer ki videoda da görüşmek üzere.